Yığılca arısı, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde Düzce'nin Yığılca ilçesinde bulunan ve son yıllarda tescil edilip koruma altına alınan bir arı ırkıdır. Bu özel arı türü, bölgenin eşsiz flora ve faunasına uyum sağlayarak bazı benzersiz özellikler kazanmıştır. Yığılca arısı, Düzce'nin Yığılca ilçesinde keşfedilen endemik bir arı ırkıdır. Yüksek bal verimi, uysallık, hastalıklara karşı dayanıklılık, soğuğa dayanıklılık gibi pek çok üstün özelliğiyle öne çıkmaktadır. Düzce ili Yığılca ilçesi, sanayi merkezlerine uzak ve ulaşımın zorlu olması nedeniyle dışarıdan arı girişinin yapılmadığı izole bir bölgedir. Bu yüzden bölge saklı kent olarak anılmaktadır. Yığılca, tabiatı engebeli olup dağlık bir arazi yapısına sahiptir. Coğrafyası, nektar çeşitliliği bakımından bir hayli zengin olması nedeniyle arıcılık için son derece elverişli imkanlara sahiptir. Bu yüzden yörede nitelikli ballar üretilmektedir. Yığılca'da arıcılık kültürü çok eskilere dayanır. Zaman içerisinde bu bölgede coğrafya ve flora yapısına uyum sağlamış Anadolu arı ırkının bir ekotipi olan yığılca arısı gelişmiştir. Yığılca bal arısı, kendine has morfolojik ve davranışsal özellik gösteren bir ekotip olarak giderek daha çok talep görmektedir. Yığılca bal arısının bazı morfolojik özellikleri şu şekilde belirlenmiştir. Ön kanat uzunluğu ortalama 9.30 mm. Arka kanat uzunluğu ortalama 6.60 mm. Femur uzunluğu 2.81 mm. Tibia uzunluğu 3.23 mm. Basitarsus uzunluğu 2.18 mm. Basitarsus genişliği 1.20 mm. Bir başka çalışmada yığılca bal arısının ortalama dil uzunluğu 6.419 mm olarak ölçülmüştür. Yapılan ölçümlere göre yığılca arısının kanat uzunluk ve genişliğinin diğer ırklara göre daha uzun olduğunun tespit edilmesi, bu arının normal bal arı ırklarına göre biraz daha fazla miktarda bal taşıma kapasitesine sahip olabileceğini düşündürmektedir. Yığılca arısı neden önemlidir?
Yığılca arısı, Türkiye'nin tescillenmiş 5. arı ırkıdır. Yüksek bal verimi ve üstün özellikleriyle arıcılıkta önemli bir yere sahiptir. Soğuk havaya dayanıklılığı sayesinde soğuk iklimlerde arıcılık yapmayı mümkün kılar. Hastalıklara karşı direnci arıcıların ilaçlama maliyetlerini düşürür. Uysallığı arıcılık faaliyetlerini kolaylaştırır. Oğul verme eğilimi düşüktür. Çok sıkışmadıkça oğul vermek istemez. Oğul verdiğinde ise kalabalık oğul atar. Nektar akım döneminde kuluçka alanını iyice daraltarak yoğun bir şekilde bal depolar. Az mevcutla çok bal yapma kapasitesine sahiptir. Hastalıklara karşı dirençlidir.
BeeLearn.net, develop for the future.